Geçen sene Burak'ın doğum günü pastasını yaptığım videoyu hatırlıyor musunuz?
Şimdi Buğra'nın doğum günü için pasta yapıyorum. Oldu sanki. Hı? Vallahi oldu.
O videonun üzerinden tam bir sene geçti. Şimdi tekrardan beraber pasta yapacağız.
Şimdi krema şu şekilde hazır. Kekleri de sabah pişirdim. İyice soğudu bunlar. Aslında istediğim renk bu değildi bu arada. Böyle bordo gibi bir şey yapmaya çalıştım ama beceremedim. Kenarlarını şöyle sabitleştireyim. Bu arada bu sefer farklı bir tarif denedim krema için. Çok daha güzel olacak gibi hissediyorum. Kırmızı meyve kesmiştim. Şöyle ikinci katmanı koydum. Tamam, şimdi üçüncü katmanı da ekliyorum. Ay yamuldu. Yamulma. Şimdi bunu yarım saat bir buzdolabında bekletip sonra üstünü yapacağız. Şimdi buzdolabından çıkardım. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bunun hem üzerini kaplamam lazım hem de dekor yapmam lazım. Fakat şu kadar var krema elimde. Umarım yeter, göreceğiz. Ya üf, şu hava kabarcıklarına sinir oldum şu an. Niye düzelmiyorsunuz? Şimdi on yıl falan bu şekilde düzeltmeye çalışacağım. İçimdeki mükemmeliyetçi Sena şu anda acılar çekiyor. Olduğu kadar artık, yani şu kenarlarındaki çizgiler her türlü kalıyor orada. Ay yeter, tamam. Ben niye böyle başımdan büyük işlere kalkışıyorsam sürekli. Gerildim. Çok gerginim şu an. Aşırı gerginim şu anda. Yapıyorum vallahi. Ay inanamıyorum şu anda yaptığıma. İnanamıyorum. Dur, saçmalıyorum bazı yerlerde. Sakin ol Sena. Ay baştan mı yapsam? Evet, bu saçma oldu. Bunu baştan yapalım. Yani yine bir şaşırmışım bir yerde ama en hassas şeylerden birini yapacağım şimdi. Şurası biraz yamuk. Burası pastanın arkası olacak. Şimdi şu alt kısmın üstüne bir kat daha geçeceğim. Niye bilmiyorum. Kaşınıyorum şu an resmen. Şu üst kısım içime sinmiyor yalnız. Bunu bir düzelteceğim.
Şu yandakileri yaparken video çekmemiş. O yüzden şimdi ikinci katmanı yaparken göstereyim en azından. Şöyle bir şey yapıyorum. Bir tanesi biraz fazla aşağıda oldu.
Ve pastanın son hali bu şekilde. Bence geçen senekinden daha güzel oldu. Ya bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama benim çok hoşuma gitti şu görüntü. Ya özellikle şu yan kısımları yapacağıma dair hiç inancım yoktu. Ama güzel oldu. Beğendin mi?
Ellerine sağlık bir tanem.
<laughs>